Yedi cüceler. Fatma Nur hikayesini mi anlatıyorsun?
Evet. Bunlar ne anne? Söyle bir adını.
Yedi cüceler, prenses.
Bu cüce uyku gelmez uyumaya gidiyor.
Evet.
Cüce hasta olmuş.
Hapşıran cüce.
Bu cüce çok yorgun. Evet.
<laughs> Yorgun.
Her gün uyardı. Hiç uyanmazdı.
Öndeki herhalde Bilgin.
Bu cüce çiçekten Pamuk Prenses vermek istiyordu.
Bilgin. Bu da çalışkan.
Cadı Pamuk Prenses elma veriyor. O Pamuk Prenses bayılıyor. Prens onu yanağından öpüyor. Uyanıyor sonra. Bu cüce de elindeki lamba var ya. Cüce alıyor.
Bilgin bence o. İşte Bilgin hangisiydi bunların?
Alıyor. Bu cüce de şeyden ne yapıyor biliyor musun? Bu cüce burnunda kelebek gelmiş, ondan oynuyor. Bu cüce bunlar ikisi ne yapıyorlar? Bu cüce burada böyle iş yapıyor. Bunun arkadaki de iş yapıyor.
Bak sen o demirlerin içine girme.